Tayyip Erdoğan'ı mumla. Tayyip Erdoğan'dan sonra ne olacak? Soruyu cevabını vereyim size. Allah gani gani rahmet eylesin. Kadir Mısıroğlu söylemişti onu. Tayyip Erdoğan'dan sonra öyle bir adam gelecek ki şu andaki o solcular, o sekülerler, o kendini beğenmiş kibirliler, o ne idüğü belirsiz tipler Tayyip Erdoğan'ı mumla arayacaklar. Tayyip Erdoğan'dan sonra öyle bir adam gelecek ki Tayyip Erdoğan'ı mumla arayacaklar. Erbakan Hoca'dan ip gibi korkuyorlardı. Erbakan Hoca'yı engellemek için var ya neler neler yapmadılar. Erbakan Hoca'dan sonra Tayyip Bey geldi. Erbakan Hoca'yı mumla aradılar. Şimdi Tayyip Erdoğan'dan sonra öyle bir adam gelecek ki o toprağa ektiğimiz tohumların hepsi boy verecek, fidan verecek. Öyle bir adam gelecek ki Tayyip Erdoğan'ı birileri mumla arayacak. Size sadece o kadar söyleyeyim. Mevsim İslam adına, din adına, ümmet adına bahara dönmüştür. Mevsim bahara dönmüştür. Bundan sonrası yazdır inşallah, hasat zamanıdır. Korkmayın, endişeye kapılmayın. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve memleketiniz için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Allah nurunu tamamlayacaktır dostlar. Tayyip Erdoğan'dan sonra ne olacak?